Erbosan ile ilgili Halk Yatırım'ın otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde yayınlamış olduğu analizi sizinle paylaşıyorum bu videoda. Erbosan iki bin yirmi bir birinci çeyrek mali sonuçlarında yüzde iki yüz seksen dört artışla kırk sekiz buçuk milyon T L net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yetmiş dört büyüme göstererek iki yüz on dokuz nokta altmış üç milyon T L olmuş. FAVÖK ise yıllık bazda yüzde dört yüz on yedi artış kaydederek kırk bir nokta doksan milyon T L'ye ulaşmış. Şirketin döviz fazla pozisyonu yetmiş dört milyon T L seviyesindeyken finansman gelirleri yirmi yedi nokta yetmiş yedi milyon T L seviyelerinde bulunmaktadır. Raporda ayrıca M A C D hareketli ortalamasının altında olması sebebiyle satış pozisyonunu koruduğu, en son beş gün önce hareketli ortalamasını aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdiği de belirtilmiş. Tabii takdir sizlerin, kesinlikle al sat tavsiyesi öyle bir şey deme ihtimalimiz yok. Sadece ben raporu size aktarıyorum. Raporda gördüğünüz üzere iki bin yirmi yılı ile iki bin yirmi bir yılının aynı çeyrekleri karşılaştırılmış ve net satışların yüzde yetmiş dört oranında arttığı, brüt E F K'nın yüzde iki yüz on bir oranında arttığı, FAVÖK'ün yüzde dört yüz on yedi oranında arttığı, net karın da yüzde iki yüz seksen dört oranında arttığı görülmekte. Net satışları ve karı arttı. Şirketin birinci çeyrek iki bin yirmi bir gelir tablosunda net satışları yüzde yetmiş dört oranında artarak iki yüz on dokuz milyon T L olarak gerçekleştirdi. Satışlardaki artış ile birlikte net kar yüzde iki yüz seksen dört artarak kırk sekiz milyon T L'ye yükseldi. Şirketin net borcu on yedi milyon T L olarak gerçekleşmiş. Oran analizleri pozitif. Şirketin iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrek döneminde FAVÖK rakamları yüzde dört yüz on yedi artış göstererek kırk bir nokta dokuz milyon T L seviyesine yükselirken FAVÖK, FAVÖK marjı yüzde on dokuz seviyesine yükseldi.
Faaliyet giderleri yüzde otuz sekiz artış gösterirken finansal giderler dört yüz seksen dört bin T L olarak hesaplanmıştır. F K değeri on üç elli dokuz ve P D D D oranı ise üç nokta on seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verimi oranı yüzde bir nokta sıfır üç olmuştur. Endekse göre pozitif performans. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz beş değer kazanırken Erbos ise yüzde üç yüz on dokuz değer kazanmış. Çok ciddi bir rakam bu. yüzde üç yüz on dokuz. Son bir yılda en düşük on sekiz yirmi dört seviyesini gören hisse en yüksek doksan kırk bir seviyesini görmüş. Yani neredeyse beş kata yakın bir artış. Yatırımcı analizinde ise geçtiğimiz Nisan ayında yabancı yatırımcıların eksi iki milyon T L net satım gerçekleştirmiş. İçinde bulunduğumuz Mayıs ayının son üç yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında eksi beş yüz yetmiş yedi bin T L seviyesinde ve satım yönlü olduğu gözlemleniyor. Şirketin halka açık piyasa değerinin yabancı oranına bakıldığında yabancı paylarındaki değişimin üç yıllık ortalaması Nisan ayı için yüzde sıfır on altı düzeyinde olduğu görülmektedir. Geçtiğimiz Nisan ayında yabancı paylarının halka açık piyasa değeri üzerindeki payı yüzde eksi sıfır yirmi beş azalış göstermiş. Son üç yıllık Mayıs ayı ortalamasına bakıldığında şirketin BIST yüz endeksine göre yüzde iki nokta elli sekiz pozitif getiriye sahip olduğu görülmekte. Mayıs ayında ay başına göre yüzde on bir nokta doksan beş göreceli getiriye sahip denmiş. Sektörel analizde Erbosan şirketinin F K oranı on üç elli dokuz seviyesinde ve sektörün altındadır. Bununla birlikte P D D D oranı üç on seviyesinde ve sektörün altındadır. F D FAVÖK oranı sektörün altında olan şirketin F D satışlar oranı da sektörün üzerinde bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının üzerindeyken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor denmiş raporda. Sektörel oranlar şöyle: Erbos, işte Cemaş, Sarkuysan, Cems ve Emnis'i e, karşılaştırmış. Burada P D D D oranları tabi Cemaş'ın daha düşük gözüküyor. F K oranı da e, Erbos'un biraz onlara göre yüksek. Şöyle bir not daha var e, raporda. Bugün alacağınız bir Erbosan hissesinin son üç yıllık Mayıs ayı getirilerinin ortalaması yüzde bir nokta on bir olarak gerçekleşti. Ay başından itibaren getirisi de yüzde on üç nokta yetmiş yedi olarak gerçekleşti. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri satış ağırlıklı gerçekleşmekte olduğu raporda belirtilmiş. Burada e, tabii alıp satmak sizin takdiriniz. Ben sadece raporu sizlerle paylaştım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tarz videoları kanalda düzenli olarak yayınlamayı düşünüyorum. Hepinize tekrardan bol kazançlar diliyorum.